Ayrılık Havası. Ben nefret eyledim sizin gerçekten, yalanı severim, yalanı gayri. Tiksindim bülbülden, gülden, çiçekten, yılanı severim, yılanı gayri. Sapıtmış bu diye beni yeriniz, hakkımda bin türlü hüküm veriniz. Omuzumda yüktür dirileriniz, öleni severim, öleni gayri. Uzun yaşamayı saymadım sanat, kurda yürek oldum, kartala kanat. Oturup ağlayan korkağa inat, güleni severim, güleni gayri. İyinin ardından kötü demezdim, kötünün elinden ekmek yemezdim. Birlikten kopana selam vermezdim, böleni severim, böleni gayri. Yıllarca boş yere canımı sıktım, nihayet yol buldum, çığırdan çıktım. Beyden, efendiden, sayından bıktım, ulanı severim, ulanı gayri.